5 Ağustos Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Güney ayın Yengeç Burcu'ndaki seyriyle merhaba dedik. Ay Yengeç Burcu'nun yönetici gezegeni ve rahat ettiği, krallığını ilan ettiği bir alanda olduğu için Ay Yengeç Burcu'ndayken biz de daha hassas, daha şefkatli, daha koruyucu, evcimen, koruyan, kollayan, seven, aidiyet duygumuzun daha yoğun yaşanacak olduğu enerjilerinde aktif olduğu bir dönemde oluruz. Evimizi, ailemizi, yuvamızı çok sevecek olduğumuz, mesela dışarıda olmaktan çok evde vakit geçirmek isteyecek olduğumuz bir enerjinin çalışacak olduğu bir zaman döneminde olacak olduğumuzu anlatıyor. Kendimizi huzurlu hissetmek, mutlu hissetmek temaları ön plana çıkacak olduğu gibi duygusal, romantik paylaşımlar içerisinde olmak, sezgilerimizin kuvvetlenmesi gibi enerji çalışmaları içerisinde de olabiliriz. Duyarlılığımız ve duygularımızın çok fazla yoğun şekilde yaşanacak olmasından dolayı aynı zamanda biraz kabuğumuza çekilmek, özellikle birine kızdığımızda, sinirlendiğimizde köşemize çekilmek, kabuğumuzun içinde olmak, alınıp küsmek, derinlere inmek ama burada fazla vakit geçirmek gibi durumların da yaşanacak olduğu bir enerjiyi de beraberinde getirecektir. Ay yengeç teması evimizi, işimizi, hayatımızın her alanında huzuru aradığımız bir enerjiyi çalıştırırken çalıştığımız iş yerinin mesela derli, toplu, güzel olmasını, bizi mutlu edecek mesela objeler, kişiler, durumların olmasını isteyebiliriz. Ay yengeç teması işimizi ev gibi görmek, orada evimi, işimizle aramızda duygusal bağ kurmak gibi bir temayı da çalıştıran bir döngüye işaret ediyor. Finansal konularda da kendimizi güvence altında hissetmek isteriz. Para konularında tutumluluğu getirir ay yengeç teması. Kolaylıkla para biriktirmek, biriktirmeyi sevmek. Mesela ay yengeçlerden çok iyi koleksiyoncular çıkar gibi durumlar söz konusu olacak olduğu gibi aynı zamanda biraz eskiyi yad etmek, nostaljik takılmak, eski bir fotoğraf, eski bir kitabı, defteri açıp içinde kuru bir çiçek, eski bir mektup, yazılmış bir notu bulup şöyle eskilere gitmek. Belki aile içerisinde geçmişi yad edecek tarzda yapılacak olan konuşmaların da aktif olacak olduğu bir sürecinde yaşanabileceğini gösteriyor ayın yengeç burcundaki seyri. Aşkta da daha fedakar ve sevdiğimiz için her türlü fedakarlığı yapabilecek olduğumuz bir enerjiyi anlatır. Ay yengeç teması çapkın bir enerji değildir. Ömür boyu aynı kişiyi sevebilme temasıdır. Fakat duygusal hayatımızda biraz iniş çıkışlar söz konusu olacak olduğu için Burada kendi içimizdeki o iniş çıkışları yaşamanın ilişkiye zarar verme durumunu da beraberinde getirecektir. Ay yengeçte başlayan flörtler ve ilişkiler amaçsız değildir. Ay yengeçte başlayan ilişkiler ve flörtler evliliğe doğru gidebilecek olduğumuz, ben ileride bu kişiyle bir yuva kurabilirim düşüncesinin de aktif bir şekilde yaşanabilecek olduğunu anlatan ya da o tarz ilişkilere çekilebilecek olduğumuz bir enerjinin de aktif olduğunu gösterir. Ay yengeçte bir anda mutlu ve neşeliyken bir anda hüzünlü ve mutsuz bir ruh haline de bürünebiliriz. Dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü burada duygu anlamında biraz gelgitli bir enerjinin çalışacak olması ister istemez bizim de duygularımızı ve kendimizi dışarıya yansıtırken biraz gelgitli bir enerjinin de aktif olabilecek olduğunu anlatıyor. Aşırı duyarlı olmak, söylenen masum bir sözü bile ters alınıp içimizde büyütmek, hem kendimizi hem etrafımızdakileri mutsuz etme temasının söz konusu olacak olduğu gibi hassas, biraz alıngan, duygusal, romantik, olayları trajediye dönüştürebilme durumu ve mideyle ilgili rahatsızlıklara karşı da dikkatli olmamız gereken bir temayı da anlatıyor açıkçası. Bugün Güneş Kiron arasında çok güzel ve destekleyici bir görünüm var. Özellikle yaralarımızı sarmak, daha evvel yaralandığımız, üzüldüğümüz, bizi sıkan, bizi olumsuz duygulara iten durumları iyileştirmek, şifalandırmak adına bir çalışma içerisinde olabiliriz. Dua, meditasyon, yoga, olumlama, namaz, zikir, ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Önce hem kendimizi hem başkalarını şifalandırmak adına da adımlar atabiliriz. Yaşamış olduğumuz bu olumsuz süreçlerin devamında aslında bugün gene etrafımıza şifa dağıtmak, hayvanları, bitkileri, insanları şifalandırmak, onların yaralarını iyileştirmek, onlara bir nebze olsun kendilerini iyi hissedebilecekleri, mutlu hissedebilecekleri şekilde maddi ya da manevi gücümüz neye yetiyorsa elimizi uzatabilmek adına bu enerjiyi çalıştırabiliriz. Önce başkalarına, sonra bizlerin hayrına olacak olan bu şifa enerjisini aktif etmemizin özellikle sabah saatlerinden itibaren bizlere de fayda sağlayacak olan enerjiyi de doğru şekilde ortaya koymamızı sağlayacaktır. Başkalarına kendimizi ifade etmek, cesaretimizi toplayıp harekete geçmekle ilgili yardım, destek aradığımız konular varsa da burada gene bu destekleri bulabilecek olduğumuz gibi dikkat etmemiz gereken şey kibre ve egoya düşmemek. Kibre ve egoya düşmeden ben bilirim, ben yaparım, ben ederim demeden o enerjiyi doğru şekilde çalıştırmanın da hepimiz adına faydası olacak olduğunu söyleyebilirim. Günün ikinci yarısında itibaren de gene sabah saatlerinde etkisi kendini gösterecek ama Gene bizimle etkisiyle beraber olacak olduğumuz enerji Ay Mars arasındaki olumlu görünüm. Harekete geçmek, liderlik özelliklerimizi göstermek, özellikle yüksek motivasyon gerektiren durumlarla harekete geçebilecek olduğumuz süreçler söz konusuysa bunlarla ilgili bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuz gibi yaşam arzumuz, konsantrasyonumuz, mutluluğumuz, heveslerimiz, duygularımızı daha ateşli, daha tutkulu ortaya koymak, girişimlerde bulunmak, harekete geçmek istediğimiz konularda da harekete geçmek adına da liderlik etmek, önderlik etmek, destekler arıyorsak bu destekleri bularak da kendimizi ortaya koyma durumunun söz konusu olabilecek olduğunu gösteriyor açıkçası. Kazanma dürtümüzün de ön plana çıkmasıyla beraber daha cesaretli bir ilerlemenin de söz konusu olabilecek olduğunu anlatıyor. Spora başlamak isteyenler, diyete başlamak isteyenler varsa da bugünü çok daha rahat değerlendirebilirsiniz. Verim, güç, cesaret, liderlik, organizasyon adına bugünü de çok rahat bir şekilde değerlendirebilirsin diyen bir gökyüzü var bugün bizler adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir beğeni de bırakmayı unutmayın lütfen. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen çok güzel bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.